Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki bölümü takip edenler hatırlayacaklar. Hikemül Ataiye'nin on birinci hikmetinin izah kısmında kalmış idik ve orada bir hadis-i şerifin yarısını okuyup mühim olması itibariyle bir sonraki bölümde tamamını okuyacağız diyerek bitirmiştik programımızı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlar. Dikkat buyurunuz. Riyanın azı bile şirktir. Ve bir kimse Evliyaullah'tan bir veliye karşı düşmanlık gösterirse şüphesiz Allah'a savaş açmış olur. Kayboldukları zaman aranılmayan, göz önünde oldukları vakit davet olunmayan ve kimsenin tanımadığı gizli takva sahiplerini Cenab-ı Mevla mutlaka sever. Onların gönülleri hidayet lambalarıdır ki her tozlu topraklı karanlık yerden ortaya çıkıverirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurduktan sonra sahabe-i kiramın bir sorusu ve Efendimizin onlara bir cevabı var. Fakat öncesinde hadis-i şerifin bu kısmından sonra hikmetimizi bir daha hatırlayalım. Kendi varlığını bilinmezlik toprağına göm. Yani namsız, nişansız ol. Zira toprağa gömülmeyen tohum büyüse de faydalı olmaz. Namdan, şandan kaçmanın seyr-i sülük yolunda ne kadar mühim olduğunu ifade eden bir hikmet malumunuz. Daha önce hakkında birazcık konuştuk. Fakat aslı ile şunu söyleyebiliriz ki genel manada şuraya kadar okuduklarımızdan çıkardığımız, insanlar beni sevsin, insanlar beni tanısın dediği vakit insan, Cenab-ı Hakk'ın tanıyıp sevdiklerinden olmasını zorlaştırır buyuruyorlar. İşte bunun için Efendimiz dikkatinizi çekmişse hadis-i şerifte kayboldukları zaman aranılmayan, yani birisini düşünün, yok ortada ama kimsenin aklına gelmiyor. Onun yokluğu belli değil. Göz önünde oldukları vakit davet olunmayan, var buralarda bir yerde ama varlığı belli değil. Ve kimsenin tanımadığı gizli takva sahipleri. Hiç kimse tanımıyor onları. Allah onları biliyor, onlar Allah'ı biliyor. Hani Hızır Aleyhisselam'ın bir fakirle karşılaşması vardır camide, hatırlayınız.
Adam cuma vakti böyle gözlerini kapatmış, uyku hali gibi Hızır Aleyhisselam rivayete göre omzuna dürtmüş demiş. Açmış gözünü, teşekkür eder gibi tebessüm etmiş, tekrar dalmış, bir daha dürtmüş, yine teşekkür etmiş. Hızır Aleyhisselam onun uyuduğunu düşünerek bir kez daha dürtüyor, abdesti gitmesin. Açmış gözünü, canımı sıkma demiş, Hızır olduğunu söylerim camiden çıkamazsın. O zaman Hızır Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi hikmeti ne ola? Ben kulunu tanımıyorum ama o beni tanıyor. Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğu rivayet edilir. Sende sadece bizim sevdiklerimizin listesi vardır. Bizi sevenleri sen nereden bileceksin? Yani fakir Hızır'ı tanır da Hızır fakiri tanımaz. An gelir. İşte o varlığıyla yokluğu arasında fark olmayan gizli takva sahipleri. Bakın sahabe-i kiram bunun üzerine soruyor. Ya Resulallah, onlardan birini bize tanıtır mısınız? Dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte o Veysel Karani'dir buyurdular. Veysel Karani nasıl bir zattır diye sorulduğunda da şöyle tarif ettiler. Koyun gözlü, kızıl saçlı, iki omzunun arası geniş, orta boylu, gayet sarı benizli, çenesini göğsüne dayamış, gözünü secde yerine dikmiş, sağ elini sol elinin üzerine koymuş, Kur'an okur, nefsinin haline ağlar, iki köhne giysiye sahip, kendisine itibar edilmez, yünden rida giyer, yer ehli için meçhul, gök ehli arasında malum. Cenab-ı Hakk'a yemin etse, yemini geçerli olur. Dikkat ediniz, sol omzunun omzunun altında beyaz bir parlaklık vardır. Biliniz ki, kıyamet koptuğunda Allah'ın kullarına cennete giriniz denilir. Veysel Karani'ye ise sen dur, dur da şefaat et buyrulur. Rebi'a ve Mudar kabilelerinin adedince cehennemlik olanlara şefaat eder. Ey Ömer ve ey Ali! Eğer onunla karşılaşırsanız sizin için istiğfar etmesini ondan isteyiniz ki Cenab-ı Hak sizi mağfiret etsin. Şimdi bakın, hadise somutlaşmış oldu.
Yokluklarında aranılmayan, varlıklarında fark edilmeyen, kimsenin tanımadığı gizli takva sahibi, gök ehlince bilinen, yer ehlinin bilmediği, Efendimiz genel bir çerçeve çizdi. Kimdir diye sordular Veysel Karani. Hani bana Rahman'ın kokusu Yemen tarafından geliyor demesine sebep olan Veysel Karani Hazretleri. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer aşere-i mübeşşereden, cennetle müjdelenmiş olan on bahtiyar kişiden birisi. Ashab-ı Bedir Hazreti Ali ve Hazreti Ömer. Hulefai Raşidin'in içinde Hazreti Ali ve Hazreti Ömer. Hazreti Ömer eğer Efendimizin benden sonra peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu dedi Ömer. Hazreti Ali ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır dedi Ali. Kerremallahu vecih. Hazreti Ali damadı, Hasaneyn'in babası, Fatıma'nın zevcesi, zevci. Yani işte bu Ömer ve Ali radıyallahu anhum onlara diyor ki Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, işte o Veysel'i bulursanız ondan sizin için istiğfar etmesini isteyiniz ki Cenab-ı Hak sizi mağfiret etsin. Namsız, nişansız, bilinmeyen, tanınmayan, varlığı yokluğu belli olmayan zatın Allah katındaki değerine bakınız. Ali ve Ömer radıyallahu anhum kendisinden istiğfar etmesini isteyecekler. O da istiğfar edecek ki Allah size mağfiret etsin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyoruz. Hazreti Ömer, şimdi burada da niye Veysel'in o Veysel olduğunu anlayacağız. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali onu bulup kendisine kim olduğunu sorduklarında deve çobanı ve bir kavmin ücretli hizmetkarıyım cevabını verdi. İsmini sakladı. Onlar ismini sorduklarında ise Abdullah dedi. Yani Allah'ın kulu. Annesinin verdiği isim sorulunca cevaplamak istemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun hakkında verdiği bilgileri anlatıp kendisini tanıdıklarını ifade etmeleri üzerine Hazreti Üveys, herhalde o başka biridir dedi. Onlar, Peygamber Efendimiz senin sol omzunun altında bir parlaklık olduğunu bize haber verdi, aç da görelim dediklerinde artık onu göstermekten başka çare bulamadı. Binaenaleyh Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Hazreti Ali kerramallahu vec nebevi emre uyarak ondan dua talep ettiler. Cenab-ı Hak şefaat ve istiğfarından bizleri de nasipdar etsin inşallah. Bir sonraki bölümde on ikinci hikmete geçmeden önce biraz daha bu mevzunun üzerinde duracağız. Şimdilik Allah'a ısmarladık.